Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta nasıl tavuklarla Beyblade yapılır onu göstereceğim. Evet, şimdi istediğiniz bir bloğu alabilirsiniz. Ben ruh kumunu, yok ruh kumu olmasın ya. Elmas blokla yapacağım. Sadece gösteriş amacıyla. Evet. Şimdi uy. İstediğiniz kadar yükseğe çıkabilirsiniz ama ben fazla yükseğe çıkmanızı tercih etmem. Yani ben şuna kadar yükseğe çıkıyorum. Ne kadar fazla yükseğe tercih etmem dedim. Yanlış söyledim orada. Yükseğe çıkmanızı tercih ederim. Çünkü daha fazla Beyblade oluyor. Yani düşme hızını hesap ederek da şey oluyor. Güzel oluyor. Söyleyemedim. Şimdi buradan bıdı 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 bıdı. Arkadaşlar kötü gözüküyor olabilir ama video çekiyoruz. DS'yi takip edin. Tamam, bu kadar kalmamız yeter ya. Biraz kalabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sonra bunu böyle kırıp arkadaşlar böyle yapıyoruz. İki blok yapıyoruz. Çünkü ortadaki blok kırdıktan sonra şöyle bir görüntü olması lazım. Yoksa olmaz. Şimdi içine bir sürü tavuk koyacağız. Tavuğun üstüne tavuk koymamaya dikkat edin. Çünkü yoksa şey oluyor. Civciv çıkıyor. Evet, böyle bir sürü tavuk olduktan sonra evet, tekrar yukarıya çıkıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz ve şu alt kısmı kırıyoruz ve bakın. Olan görüntü. Aa, F yazmışız. İsmi F ile başlayan veya isminde F olan chat yorum yaz. Çok eğlenceli oluyor. <laughs> Yeniden kullanmak istiyorsanız böyle yapabiliriz. Bak şöyle yaptınız ya, burada bir blok var. Şöyle de yapıp iki blok çıkartabilirsiniz. Fark etmez yani. Bir dakika, bu sefer yüksek yapacağım.
Bu da bunu. Böyle öldürdüm ya. Lütfen hayvan katili demeyin chatte. Yanlışlıkla vuruyor. Yiyorsa bir kere daha zıplayın. Bunu komut bloğuyla da yapabilirdik de. Evet. Ha doğru, şey vardı, bir tane daha blok var. Hı. Ve olan görüntü. Ha şimdi matematik denklemi gibi oldu. Şu harfi bak arkadaşlar. Nerede o? Sayılar. Kendim mi yapacağım yani gerçek? Bu. Sonra şundan. Sonra yine bundan. Bu. Böyle bir şey çıktı. Görüşürüz. Bu videomuz da bu kadar olsun. Ve şimdi dur. Size şeyi göstereceğim. Ben ne demiştim? Heh, şey göstereceğim. Tavuğun üstüne tavuk yumurtasıyla tıklarsanız şey olması lazım. Niye olmuyor? Ha doğru, bu bilgisayarda oluyordu. Sağ tıkla koyuyoruz ya, vurma tuşu değil. Görüşürüz.